Evet, artık ana trendimizin de kırıldığını görüyoruz. Bundan sonra peki işlemlerimizi nasıl yöneteceğiz? Gördüğünüz gibi artık düşen bir trendimiz var. Bu trendimizin kırılımıyla birlikte işlemleri yakalamaya devam edeceğiz. Nasıl olacak hocam bu derseniz gelin şöyle geçmişten buraya kadar, yani şu on dört dibimizden şu yükselişe kadar gerçekleşmiş olan yapıların içerisinde bu işleme giriş çıkışları ile ilgili size güzel örnekler göstereyim. Şimdi yeniden oynatla burada iki bin yirmi iki Kasım'ında dip yaptığı noktadan grafiğimi kestim. Burada bir iki hareket yaptı. İki harekete birinci trendimi çizdim ben. Bu trende göre işlemi takip etmeye başlıyorum. Görüyorsunuz geldi. Trendten bir tepki aldı. Tekrardan yukarı doğru yükselişine devam ediyor. Tekrardan bir yükseliş geldi. Trende doğru tekrardan bir hareket. Tekrardan trendten tepkisini aldı. Tekrardan trende geldi. Bakalım tepkisini alacak mı? Tak, kırılım geldi. Hepimizin kaldığı yer burada. Buraya zarar kesimizi koyduk. Şu anda işlemden çıktık. Peki bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra şöyle bir şey bekliyoruz biz. Buradaki düşüş buralara gelsin. Ben buralardan tekrar alayım. Niye? Yöntem bu değil ki. Yöntem ne? Yöntem madem trendlerle bu işi takip ediyorsun. Tekrardan buradan düşen trendini çizeceksin. Ne yapacağız? Şimdi düşen trendin kırılmasıyla birlikte tekrar işleme gireceğiz. Bakın düşen trendimiz kırıldı. Grafiğimiz devam ediyor. Bir önceki trendinde de bayağı bir uğraştı. Şimdi onu da kırdı. Yukarı doğru gidecek. Şimdi trendimiz, grafiğimiz bu şekilde yükselmeye devam ederken biz ne yapıyoruz? Biz bu sefer gördüğünüz gibi yeni bir dip bulduğumuz için tekrardan yeni bir trendimizi çiziyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Şu anda buradaki kırılan trendimizde bir işimiz kaldı mı? Kalmadı. Onu kapatıyoruz. Buradaki yükselen trendimiz de kırıldığı için onu da kapatıyoruz. Şu trendimizi takip etmeye devam ediyoruz. Bakın şurada bir düzeltme hareketi geldi. Yani yapı şuradan bir tek harekette yükseldi. Şurada bir bocalama gerçekleştirdi ve tekrardan aşağıya doğru bir düzeltme hareketi verdi. Burayı şimdi not aldık. Orası bizim yeni trendimizin başlangıcı olabilir. Bakın yapı tekrardan yukarı çıktı. Burada ne oldu? Burada yeni bize bir trend fırsatı verdi. Hem tekrardan bu noktada yeni bir trendle yapımızı takip etmeye devam ediyoruz. Bakın trendimize geldi. Şu anda trendimiz kırılacak zannedersem. Evet, trendimiz kırıldı. Aşağıya doğru hareketler devam ediyor. Yine ne yapıyoruz buradaki? Az önceki örnekteki gibi bu şekilde aşağıya doğru düşen bir trendimizi çizdik. Bunun yukarı kırılmasıyla birlikte oyuna girmeye çalışacağız. Geldi oraya kadar. Gördüğünüz tekrar aşağıya doğru daha sert bir tepki aldı. Bu arada bu mor trendimiz kırıldığı için onu da kaldırıyorum.
Bakın tekrardan kırılım geldi. Kırılım geldi fakat bize burada ne yaptı? Bize burada yeni bir dip verdi. Biz ne yapıyoruz? O dibimize de hemen yeni bir trendimizi çiziyoruz. Bu arada ne oldu? Bu kırılan trendimizi de kaldırıyoruz. Artık ona da ihtiyacımız kalmadı. Bu arada sadece haftalık zaman aralığındaki grafik üzerinde yapıyorum bunu. Siz günlük ve dört saatlik zaman aralığında buradaki diğer küçük trendleri de yakalayarak daha fazla işleme girip çıkabilirsiniz. Şimdi bu noktada bakın tekrardan grafiğimizde bir aşağıya doğru bir hareket geldi. Hemen tekrardan üstüne bir trend atalım ve takip etmeye devam edelim. Evet, geldi yapımız. Gördüğünüz gibi az önce çizmiş olduğumuz sarı trendimizden tekrardan bir destek aldı. Bakalım düşen trendimizi de kıracak mı? Kıramadı. Gördüğünüz gibi hatta üçüncü denemeyi yapıyor şu anda. Evet, dördüncü denemede kırdı. Gördüğünüz gibi tekrardan ne oldu? Buradaki artık sarı trendimize de ihtiyacımız kalmadı ve beyaz düşen trendimizi de nasıl kırıp tekrar yukarı doğru devam ettiğini görüyoruz. Şimdi burada tekrardan bize yeni bir dip noktası verdiği için tekrardan bu noktaya bir trend atıyoruz ve buradaki düşen trendimizi kaldırarak işlemlerimize devam ediyoruz. Evet, yapımızda ne oldu? Tekrardan bir dip hareketi gerçekleşti. Hemen oraya da tekrardan bir trend çizgisi koyduk. Şu anda bir, iki, üç tane aktif trendimiz var. Bu şekilde takip ediyoruz grafiğimizi. Tekrardan yukarı doğru hareketler geldi. Şu anda gördüğünüz gibi sarı trendimiz kırıldı. Bu sarı trendimizi çıkarıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada mavi trendimiz de kırıldı. Mavi trendimizi de çıkarıyoruz. Yukarı doğru tepeler geliyor ama trendler kırılmaya devam ediyor. Biz grafiğimizi takip ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi artık ana trendimiz de kırıldı. Burada da artık son düşen trendimizi de bu şekilde çizdik. Gördüğünüz gibi grafiğimiz nereden nereye gelmiş. Şu anda ne oldu? En son elimizdeki ana trendimiz de artık aşağıya doğru kırıldı. Şu anda tekrardan bir düşen trend yapısının içerisinde. Dediğim gibi bu grafiğimizi haftalık zaman aralığında gösteriyorum. Sizler günlük ve dört saatlik ya da daha küçük zaman aralıklarında bu yöntemi kullanarak grafiğimiz yukarı mı gidecek, aşağıya mı gidecek, buradan yüz elli bine mi gidecek, aşağıya altmış bine mi gidecek sorularını sormaktansa bu yöntemi takip ederek karlı işlemler yakalama imkanına sahip olacaksınız. Umarım faydalı olmuştur. Herkesin kullanabileceği en basit yöntemlerden ve de en iyi çalışan yöntemlerden biri bu yöntem.
Son geldiği noktaya da bakacak olursak gördüğünüz gibi aşağıya doğru düşen trendimiz devam ediyor. O noktaya doğru bir hareket gelmiş ve tepkisini alarak aşağıya doğru bir düzeltme gerçekleştirmiş. Bakalım bundan sonraki hareketleri neler olacak? Ona göre tekrardan trendlerimizle güncelleme yapabiliriz. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmı açık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aynı zamanda Twitter ve Instagram sayfam da var. Gün içerisinde vakit buldukça orada da paylaşımlar yapıyorum. İsteyenler oradan da takip edebilir. Görüşmek üzere.